Arafat'ın zehirlenmesi ve 15 Temmuz. BAE ve Dahlan. Peki ya Katar krizi? 2011 yılında İsrail-Filistin müzakerelerine dair 10 yıllık gizli bilgi deşifre oldu. 1600 gizli belgede Kudüs'ün büyük bölümünün İsrail'e verilmesi gibi dünyayı ayağa kaldıracak teklifler de vardı. İsrail'in Gazze katliamlarının arkasındaki kirli ittifaklara, gelin ülkemizi işgal edin diyen bölge yöneticilerine kadar şok edici bilgiler vardı. ABD özel birliklerinin Filistin halkına karşı nasıl savaştığı, Muhammed Dahlan'a aktarılan silahlar, Dahlan'la İsrail istihbaratı ve Mısır istihbaratı arasındaki ilişkiler, Dahlan ile neokonlar arasındaki kirli ve kanlı ortaklıklar gibi. Ve çok daha önemlisi, Filistin lideri Yaser Arafat'ın zehirlenip öldürülmesi ihalesinin de Dahlan'a verilmesi gibi. Zaten El Fetih'ten birçok kişi CIA ve Mossad'da çalışıyordu. Arafat zehirlendi ve yavaş yavaş öldürüldü. Biz 15 Temmuz'u Ocak ayında haber verdik. 2016 Ocak ayında Gerçek Hayat dergisinde bir dosya yayınladık. Türkiye'nin darbeler ve darbe girişimleri tarihine yeni bir sayfa açacak ölçüde kirli bir dosyanın kapağını araladık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik yeni bir uluslararası komplonun ilginç ayrıntılarını sunduk. Dikkat edin! Bunlar 15 Temmuz darbe ve iç savaş girişiminden önce, yani Ocak ayında oldu. Darbe senaryosu çok ulusluydu ve Birleşik Arap Emirlikleri BAE ile Arafat'ın katili Muhammed Dahlan senaryonun tam merkezindeydi. Senaryonun sonu. Erdoğan bitirilecek. Senaryo şöyleydi. Doğrudan Erdoğan'ı hedef alacak darbe kampanyası önce Arap medyası üzerinden servis edilecek. Çirkin kampanyalar düzenlenecek, Erdoğan ve Türkiye'nin imajı hedef alınacak. Ardından Türkiye'deki muhalif medya finanse edilip kampanyanın Türkiye ayağı başlatılacak. AK Parti iktidarından memnun olmayanlar seferber edilecek. Askerler provoke edilecek, terör tırmandırılacak, ardından Erdoğan bitirilecek. Nasıl? 15 Temmuz senaryosuna benziyor mu? Darbe girişiminden 6 ay önce duyurduğumuz bu kirli senaryo konusunda pek kimsenin dikkatini çekememiştik. Çünkü bizim medyada bile bazı arkadaşlarımızın çok daha önemli öncelikleri vardı. Adam tasfiye etmekle, iftira atmakla, piyasa yapmakla meşguldüler. Darbe kimin umurundaydı? Arafat suikastçısı Dahlan'ın hedefi Erdoğan ve Türkiye. Tabi bütün bu senaryoya BAE'nin 70 milyon doları ayrılmıştı. Acaba bu milyon dolarların ne kadarı Türkiye'deki hangi medya kuruluşlarına ve yazarlara dağıtılmıştı?
1128 akademisyenin teröre destek veren çıkışı bu kampanyanın ürünü olabilir mi? 70 milyon doların Türkiye içindeki dağıtımına başlanmış olabilir mi diye sormuştum o günlerde. Dahlan yine sahnedeydi. Arafat'ın öldürülmesi gibi bir suikastçı olarak değil, Türkiye'de darbe için organizatör olarak işin tam merkezindeydi. Bu sefer hedef Erdoğan'dı, Türkiye'ydi. Gezi olmamış, 17-25 Aralık olmamış, çok uluslu irade 15 Temmuz'un tetiğine basmıştı. Para BAE'den, organizasyon Sırbistan pasaportlu Dahlan'dandı. FETÖ elebaşısı Gülen'in 15 Temmuz sonrası konuştuğu Mısır TV'si bile Dahlan'ındı. E-mailler ve kirli ilişkiler. 15 Temmuz'un yıl dönümü geliyor ve birden bazı e-mailler sızmaya başlıyor. BAE'nin darbe girişimindeki rolü, ortaklıklarla ilgili bilgiler ortaya seriliyor. BAE'nin Washington Büyükelçisi Yusuf El-Uteybi'nin yazışmaları ele geçirilince gerçekler ortaya çıkıyor. Ne garip, BAE ve İsrail destekli bir vakıf 15 Temmuz için beraber hareket ediyor. Talimat ABD'den, tetikçilik FETÖ'den, lojistik ve finans bunlardan. Tam bir çok uluslu operasyon. Bizim 15 Temmuz darbe girişiminden önce yazdıklarımız böylece ortaya çıkmış oluyor. 15 Temmuz'un arkasında ABD yok diyenlere özellikle dikkat. Arafat'ın zehirlenmesi ve 15 Temmuz planı. Arafat'ın zehirlenmesi 15 Temmuz darbesiyle yok etme planları uygulandı Türkiye'de. Hepsinde de BAE ve Dahlan vardı. Patron başka, onlar sadece finans ve organizasyon işi yapıyor. Yani adam satın alma işlerini yürütüyor. Mısır darbesi modeli, Ukrayna krizi modeli denendi. Hiçbirisi başarılı olmadı. Türkiye, milletimiz bütün bu senaryoları tersine çevirdi. Peki bitti mi? Elbette hayır. Yenileri denenecek, hep denenmiştir. Şimdi Türkiye'yi yalnızlaştırma, ekonomik anlamda çökertme üzerinde kurgu yapıyorlar. Türkiye'nin dostlarına baskı yapıyor, onları tehdit ve şantajla Türkiye'nin yanından uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bilek güreşi yapılıyor. Bizim medyadaki kavga bitti sanıp piyasa derdine düşen bazı çok bilmişler de yakında yeni bir dalganın geleceğini umarım öngörüyorlardır. Türkiye güçlü bir ülke. Artık bu tür çok uluslu operasyonlara daha dayanıklı. Ama dünyadaki güç savaşı korkunç bir noktaya geldi. Artık ittifaklar yok, stratejik ortaklıklar yok, teamüller ve uluslararası sözleşmelerin güvencesi yok. Herkes bileğinin gücüne göre hareket ediyor, o kadar var. Katar şoku. Sizi böyle bir günde dağıtırlar.
Bakın, Basra Körfezi'ne bakın. Körfez İşbirliği Konseyi üyeleri bir günde Katar'ı bölge dışına itti, ilişkilerini kesti, irtibatını kesti, kara ve hava ambargosu koydu ve onu düşman ilan etti. Suudi Arabistan, Mısır, Bahreyn, BAE, Yemen, Maldivler tek bir kararla Katar'ı ablukaya aldı. Sanırım ABD Başkanı Trump'ın Suudi Arabistan ziyaretinin ilk sonucu bu oldu. Neymiş? Katar'la İran yakınlaşmış. Ortak doğalgaz işletmelerine giriyormuş. Bu da bölgeyi tehdit ediyormuş. Neymiş? ABD para istiyormuş. Herkes sıraya girmiş. Haraçlarını ödemiş. Katar cezalandırılmış. Muhtemelen gerekeni vermemiş vesaire. Sizin İslam ordusu diye kurduğunuz yapıyı işte böyle bir günde dağıtırlar. Yarın bir başka ülkeyi birbirinden ayırırlar. Bir gün sonra bu ülkeleri kendi aralarında cephelere bölerler. Aklımızı başımıza almadığımız sürece bu hep böyle olacaktır. Katar krizi üzerinden Türkiye'yi mi vuruyorlar? Belki de Suudi Arabistan ve müttefikleri bölgeyi etkileyecek yeni bir dalgadan çekiniyor ve savunmaya çekiliyor. Bunu zaman gösterecek. Ama Katar meselesinin bir yönüyle Türkiye'yi hedef aldığını düşünüyorum. Sanki birileri Katar üzerinden Türkiye'yi operasyona çekiyor, onu yalnızlaştırmaya, ekonomik sıkıntılara sokmaya dönük bir süreç işletiyor. Burada da BAE ve malum darbeci, suikastçı ekip merkezde gibi duruyor. Yarın Katar üzerinden Türkiye'yi köşeye sıkıştırma operasyonunun detaylarına dair e-mailler de sızarsa kimse şaşırmasın. Radikal gelişmeler olabilir. Belki bu sefer ekonomik bir dalgaya, finansal bir krize yatırım yapıyorlar. 15 Temmuz sonrasına dair yeni yol haritaları sanki belli olmuş gibi. Yapsınlar. Biz de ne yaptıklarını takip edeceğiz. Dikkat edin, verdiğim 3 örnekte de aynı kişilerin, çevrelerin Türkiye'ye yönelik operasyonu merkezde. Mesele Türkiye'yi devirmek. Türkiye devrilmeden hiçbir şey yapamayacaklar. Bu yüzden kavgamız çok büyük. Bunun da cevabını alacaklar. En ağır haliyle. Ama Katar şoku bütün bölgede güç haritalarını yerle bir edecek. Radikal gelişmelere hazır olalım.